Selam arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video paylaşacağım. Ee, genelde çokça yorum aldığım bir video paylaşmak istiyorum. Benim çeyizimden bahsedilmişti. Çeyizinizi bir paylaşır mısınız? Bazanızın altında gördük ama e, tek tek görmek istiyoruz diye yorum gelmişti. Bugün vakit buldum. Aslında pek vaktim yok ama gerçekten e, hani insan ne paylaşacak her gün her gün. Bugün de bu çeyizlerimi paylaşmak istedim. E, aslında benim çeyizim çoktu ama gittiğim yerlerde götürüyorum hediye olarak. Mesela patik götürüyorum, lif götürüyorum, e, havlu olsun götürüyorum hediye olarak. on üç sene oldu evleneli. Hani çeyizimin olmaması normal. Pek bir şey yok aslında ama yine de merak eden kardeşlerim için çeyizlerimi göstermek isterim. O zaman hadi hep beraber çeyizimize geçelim. İlk olaraktan kırmızı yeleğimizden başladık. Bu yeleğimiz e, burma modeli aslında. Şöyle yakından bir gözüksün. Düğmemizin bir tanesini eksik almışız. Onu da bulamadık. İnşallah bulursak buraya da bir tane ilave edeceğiz. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Bu modelimiz burma modeli. Bunu da lif ipinden örmüştüm. E, simli bir lif ipiydi. Aslında e, tığ ile yapılan bir model. Şöyle e, yakından bakarsanız fıstık zaten. Çok kolay ve basit. Bu da kız bebeği yeleği. Parça parça değil bu. E, görüyorsunuz şöyle üzere giyildiği zaman model biraz daha açığa çıkıyor. Üçüncü modelimize geçelim. Bu da e, mor yeleğimiz. Baklava dilimi. Beyaz ve mordan oluşmuş. Bunu da ben ördüm kendim. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk öğrenciliğim bu e, yelek. Yani yeleği ilk bu modelde öğrendim. Bu da diğer bir yeleğim. Bu da simli bir ip tercih etmiştim. Ee, çok iyi hatırlamıyorsam galiba Kartopuydu markası ipin. Ee, görüyorsunuz haroşa ve düz e, örgüden oluştu ama görünüm olarak çok güzel duruyor simleri olduğu için. Bunu da ben yaptım. Bu da robalı e, bebek yeleği. Yine mor ve beyazdan oluşuyor. Görüyorsunuz düğmeleri falan çok güzel. Hep e, kendim severek aldım. Kendim diktim. Şöyle arka kısmına bakın.
Bu da ebrulu ip, yani desenini kendi çıkarıyor. Ee, kör delik modelin ismi. Burası da arka kısmı. Yine bir ebrulu ipim var. Buraya da çocuklarım sağ olsun slime değdirmiş. Ee, yıkamadım ipim tüylenmesin diye. İnşallah ileride giyen çocukları veya torunlarım olursa e, yıkayınca kalkar inşallah. Bu da böyle bir modelimiz. Bu da akıllı ipten oluştu. E, neredeyse bir buçuk iki ipe yakın ip gitmişti buna da. Bu da Efe yeleğimiz. Bunu da ben kendim yaptım. E, bu haroşadan oluşan bir model. Çok basit bir model. Hatta bir tane daha örüyordum. Bir tanesi İbrahim'in, diğeri de Ayhan'ındı. E, o yarım kaldı. İnşallah ilerleyen zamanlarda onu da tamamlamış oluruz. Şöyle de bir şalım var. Bu çok büyük bir şal. Angora ipten ördüm ben bunu. İnanın neredeyse bir senemi aldı. Çünkü sürekli üstüne düşmediğim için e, bitiremedim. Ama hala görüyorsunuz bu üç paketten çıktı. Şöyle her bir tarafını çek Ayhan. üç paket ipten e, bu şalımız çıktı. Hatta şu uç kısımlarına da böyle e, püskül gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Belki örümcekten veya e, zincirden yapabilirim bu uç kısımlarını. Bu da bir şalımız. Bu yazma modelim. Şöyle. Bu da diğer bir yazma modelim. Bu da diğer bir yazma modelim. Şöyle parkenin üzerine götüreyim ki e, nasıl olduğu modelin gözüksün. Aslında ben bunları e, bir tane izleyicime örmüştüm ama inanın bu biteli altı sene oldu bu yazmalar biteli. Gelip e, ne yazmasını alıyor ne de benim parayı getiriyor. Buradan da inşallah duyar, getirir o izleyicim. Bu da çeyizimize yeni gelen <laughs> arkadaş. Bu da artık e, çeyizimizin bir elemanı oldu. Bu da bir patik modelimiz. Bunu da yeni bitirdim değerli izleyicilerim. Bu da bebek patiği. Tunus patiğinden yapıldım. Tunus şişinden.
Bu eldiven, örgü eldiven. Diğer bir işi de içinde şöyle bir patik modelim var. Şöyle de bebek patiklerim var. Bunları ben kendim ördüm. Hatta e, YouTube kanalımda da bunların tanıtımlı, anlatımlı videoları var. Şöyle göstereyim. Belki ilerleyen zamanlarda buralara e, pompon takabilirim. Daha güzel gözükür. Bu da diğer bir patiğim. Bunu Leyla annem ördü. Ben örmedim. Bunu ben yaptım. Tunus patiğim. Bunu da Leyla annem ördü. Bu iki şişle örülen bir patik. Bu da Demirci yöresinin eski e, çorabı. Görüyorsunuz nakışı çok güzel. Şöyle göstereyim. Hatta şuraya da ip takmışlar. Şöyle motorlara bağlanıyor bu çoraplar. E, bir hatıra olarak kalsın, dursun bakalım. Belki ilerleyen zamanlarda lazım olur. Bu bebeğimiz de örgü ipten yapılmış. E, sakallı ip deriz biz buna. Görüyorsunuz ayıcık. Çok güzel bir hediye. Bu bana Özlem Görümcem'den hediye. Özlem Görümcem e, kendisi örmüş bunu. Bana hediye etmiş. Ben de saklıyorum. Dursun bakalım. Belki bir oynaya çıkar. Bunlar da pandufum. Bunlar da hatta YouTube kanalımda var. Yapılımı. Ee, kendime yaptım bunu. Püskülsüz. Çocuklar, çocuklar için püsküllü yapıyorum. Kendim için de püskülsüz yaptım. Gerçekten ayağa giyildiği zaman çok güzel oluyor. Şöyle bir tanesini göstereyim isterseniz hemencecik sizlere. Hani böyle güzel gözükmüyor ama şöyle bir göster Ayhan. Görüyorsunuz. Hem sıcak tutuyor hem de çok rahat. Ee, iki paketten, iki adet ipten çıkıyor bu pandufumuz. Bu da diğer bir patik modelimiz. Çok güzel. Şey, çorap modeli. Pardon, patik dedim.
Bu da e, eskiki teyzelerimin ördüğü çanta. İpten yapılmış bir çanta. Görüyorsunuz püskülleri falan çok güzel. Modellerini falan görüyorsunuz. Şöyle de bir kulp yapılmış. Tutmak, asmak için. Eskiden bunun içine Kur'an-ı Kerim konur. Duvara asılırmış. Bu da benim tunus patiğim. Şu da diğer bir patiğim. Bu da beş milli patik. Bunu da Leyla annem ördü. Benim oğlanlara çeyiz örmüş annem. Bu da beş milli e, Mısır modeli. Bu da beş milli Hatice annem ördü. Bu benim tunus patiğim. Bunu da Hatice annem ördü. Bu da benim tığ patiğim. Şöyle de bir yine çorabımız var. Demirci yöresine ait. Şöyle göstereyim. Bu da boncuklu patiğimiz. İnciden yapılıyor. Şöyle burun kısmına da bakın. Gerçekten çok güzel. Her biri emek, ilmek. Hani kolayla ortaya çıkmıyor. Bunu da Hatice annem ördü. Bu da Hatice annemden. Oğlanlara çeyiz, benim oğlanlara. Leyla annemden. Bunlar da benim e, YouTube kanalımda paylaşmıştım. Converse'ler. Aslında bunlar böyle e, şeye girdiği zaman çok güzel oluyor. Nasıl söylesem, e, bunlar için ben özel şey almıştım. E, ayak. Plastik ayak. Manken yani. Ona girdiği zaman çok güzel oluyor. Şimdi biraz e, çanta içinde kaldığı için büzülme olmuş. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir Converse modelimiz. Bu da YouTube kanalımızda var. Eğer örmek isterseniz. Paylaşım yapmıştım ben. Bu da kız çocukları için bandaj. Bunun da YouTube kanalımda yapılımı var.
Şöyle de bir şalımız var. Bu da Özlem görümcemden bana hediye. İnanın çok güzel. Ben bunu hatıra olarak saklıyorum. Hiç daha örtünmedim. İnşallah ilerleyen zamanda ben de gelinlerime veririm. Şöyle bir uzaktan al kameraman. Her bir ilmeğini. Bu da bir şal modelimiz böyle. Çok güzel. Belki ilerleyen zamanlarda e, ben kendim de örerim hani bunun tarifini alırsak. Şöyle de bir lif modelimiz var. Bunun da yapılımı kanalımda var. Anlatımlı. Bu da mısır Leyla annemden. Leyla annemin bu yapması kolayına gelmiş. Hep mısır örmüş. Bu da Leyla annemden. Bu da Leyla annemden. Bu da Leyla annemden. Bunlar hep beş milli arkadaşlar. beş mille örülmüş. Gerçekten kolay değil. Bu da beş mil. Bu da Leyla annemden. Şöyle bir patiğim var. Bu makine örgüsü. Cansu Gelin'in çeyizi bu. Gelin geldiğinde çeyiz olarak vermişti bana. Bu da bir ayrı lifimiz. Çok basit ve kolay bir lif. Şöyle iyi tarafını koyayım. Şu da karpuz dilimi patiğimiz. Gerçekten bunun yapımı da var. Çok güzel. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Ayağa giyildiği zaman şöyle oluyor. Mankenimiz şu an nerede bilmiyoruz ama manken olarak kendi ayağımızı koyduk. Bu da karpuz modeli. Bunun da e, kanalımda yapılımı var değerli izleyicilerim. Şöyle de bir iki şiş ile yapılan patiğimiz var. Yine bir bebek pandufu. Pati pati. Bunu da e, robalı yeleğimizin takımı olarak örmüştüm. Bunun da yapılımı kanalımda var. Bu da Leyla annemden. Bu da Leyla annemden. Bu da Leyla annemden.
Ve sona kaldı bir pandufumuz var. Bu e, Nevşehir'de Şükran Naz bebeğimiz için yapılmıştı bu pandufumuz. Ama gerçekten nasip olup da gelip de götürmek nasip olmadı. İnşallah çeyizimi beğenirsiniz. Başka da yok, bu kadar. Arkadaşlar şu an sergimizi serdik, görüyorsunuz. Patiklerimiz bu şekilde. Yok gibi gözüküyordu ama yine de varmış. Yeter bize. Daha oğlanlar evlenene kadar ben çok şeyler yaparım. Bazalar, bazaların altını kaldırdık çünkü oralardan çıkardık. İnşallah videomu beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.